Çok saygıdeğer AK Partili kardeşlerim, belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Genel Başkan Yardımcımız, yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımızı Manisa'mıza misafir ediyoruz. En son yapmış olduğumuz yerel seçimlerle ilgili bir değerlendirme yapacağız. Ben çok saygıdeğer başkanımıza, çok saygıdeğer büyüğümüze, Manisa'mızda kendilerini görmekten duyduğumuz mutluluğu ifade etmek istiyorum. Şimdi sözü Sayın Genel Başkan Yardımcımıza bırakıyorum.
Çok teşekkür ediyorum Ceyda Hanım. Bir şeyler söylemek ister misin?
Ha, yok başkanım, buyurun.
Öyle mi? Peki, çok saygıdeğer AK Parti Manisa İl Başkanım Salih Bey, çok kıymetli dostum, kıymetli kardeşim. Çok saygıdeğer milletvekillerimiz Ceyda Bölünmez Çankırı Hanımefendi, yerel yönetimlerden sorumlu başkan yardımcım. Çok saygıdeğer Manisa Milletvekilimiz, Teşkilat Başkan Yardımcımız Murat Baybatur Bey, benim sevgili kardeşim. Çok saygıdeğer yerel yönetimlerden sorumlu İl Yönetim Kurulu üyemiz Nurettin Bey. Çok saygıdeğer Kadın Kolları Başkanımız, Gençlik Kolları Başkanımız, Demirci Belediye Başkanımız, Saruhanlı da burada mı?
Sizi bekliyor. Yok, bizi bekliyor orada.
Daha gelmedi, o bizi bekliyor. Çok saygıdeğer İl Yönetim Kurulu üyelerimiz, çok saygıdeğer belediye meclis üyelerimiz, çok saygıdeğer AK Parti ailesi ve bizim bugünkü çalışmamızı Manisalı hemşerilerimize iletmek için emek veren, burada bizi bu güzel karşılamada yalnız bırakmayan değerli Manisalı basın mensuplarımızı da sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ben de bu güzel karşılamada katkı verdiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Sizler de hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Değerli arkadaşlarım, Genel Merkez, AK Parti Genel Merkezi Yerel Yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı olarak şehirlerimizi 2024 31 Mart seçimlerinden sonra bütün şehirlerimizi ziyaret ediyoruz. Bütün şehirlerimizde teşkilatlarımızın önümüzdeki süreçle ilgili, yani 2024, 28 ve 29'a giden süreçle ilgili siyasetimizin yapı taşlarını, siyasetimizin temel felsefesini, temel parametrelerini konuşmak üzere bir dizi toplantılar yapıyoruz. Bugün Manisa'mızda da, güzel Manisa'mızda da bu toplantıyı yapmak üzere o sıralamada, il sıralamasında bulunan Manisa'mızda da bugün bu toplantı amacıyla birlikteyiz. Değerli il başkanımız bu güzel toplantıyı organize etti ve sizlere hitap etme fırsatını bana verdi. Değerli milletvekillerimiz Ceyda Hanım ve Murat Bey de burada olmakla, bana destek vermekle veya benim bu çalışmama katkı vermekle hüsniyet gösterdiler, özveride bulundular. Onlara da teşekkür ediyorum. Değerli kardeşlerim, 31 Mart 2024 seçimleri geride kaldı. Biz her seçimi çok önemli, sandıktan çıkan sonucu her seçimi önemseyen ve her seçimde de sandıktan çıkan sonucu en iyi şekilde okuyan bir siyasi hareketin mensuplarıyız. 2024 31 Mart seçimleri sonucundaki çıkan sandıktan çıkan sonucu da adeta önümüzdeki sürecin milletimizin bize yansıttığı bir talimat olarak görüyoruz ve öpüp başımızın üstüne koyuyoruz. Burada <clears throat> önümüzdeki süreçte hangi eksiklerimizi telafi ederek önümüzdeki süreçte koşar adım geleceğe doğru koşmamız gerektiğine dönük olan bir yol haritasını oluşturuyoruz. Bu yol haritasının gerekleri de işte bugün burada sizlerle beraber olduğumuz, şu anda yaptığımız çalışmada bu yol haritalarından bir tanesi. Bu arada tabii hayat devam ediyor ve siyasi çalışmalarımız sadece biz yerel yönetimlerin gayreti ve çabasından ibaret değil. Teşkilat başkanlığımız da bütün illerimizde il kongrelerini yapıyor. Değerli il başkanım Manisa'mızda da yanlış hatırlamıyorsam 17 ilçenin aşağı yukarı 5 tane, 12 tanesini tamamlamış.
5'i kaldı. 12'si.
Hatta bugün de öğleden sonra bir ilçe kongremiz daha var. İlçe kongrelerimizi tamamlayarak il kongresine hazırlığı sonuçlandıracak. İnşallah önümüzdeki süreç içerisinde inşallah Cumhurbaşkanımızın da iştirak ettiği büyük il kongresi önümüzdeki günlerde planlanmış olacak. Değerli arkadaşlarım, <clears throat> dünyamız oldukça hareketli olaylara, özellikle coğrafyamız, dünya dersem dünyadaki tabii insanlık var olduğu sürece bir takım olaylar oluyor, olacak, sıcak çatışmalar olacak ve dünyadaki ülkeler arasındaki ilişkilerin ortaya çıkardığı sonuçlar bir takım hamleleri dünya ülkelerinin yapmalarını gerektiren boyutlara taşıyacak. Ama bizim coğrafyamızda bunlar hiç durmaksızın, temposunu azaltmaksızın giderek hızla devam ediyor. Hızla devam eden coğrafyamızdaki olayların tabii ülkemize yansıyan boyutları da var. Ülkemiz bunları ilk etapta İsrail'in Gazze'de yaptığı saldırılardan önce coğrafyamızı, özellikle ülkemizin ekonomisini de çok etkileyen kuzeyimizde Ukrayna-Rusya savaşı bizi etkilemeye başladı. Ama ondan önce de hepinizin bildiği gibi bir pandemi süreci yaşadık. Pandemi sürecinden sonra hepinizin çok iyi bildiği gibi bir 6 Şubat asrın depremini yaşadık. Allah o 6 Şubat asrın depremi gibi bir depremi bir daha bu ülkeye, bu ülkemiz insanını bırakın, dünya insanlığının da başına getirmesin. Çünkü hepinizin çok iyi bildiği gibi ona yakın ilimiz büyük oranda bu deprem sonuçlarından etkilendi ve bunların yaralarını sarmak üzere ülkemiz büyük bir özveri, büyük bir gayret, büyük bir enerji harcıyor.
Peki bu geçtiğimiz, hemen özetleyerek söylediğim, yani işte Ukrayna Savaşı takip eden süre içerisinde, daha doğrusu pandemiyi takip eden süre içinde Ukrayna Savaşı, onu takip eden süre içerisinde 6 Şubat depremi, onu takip eden süre içerisinde hemen güneyimizde İsrail'in saldırıları, yani sadece Gazze'de olmakta kalmayıp Lübnan'a da, oradan da Suriye'ye de çıkarmaya ve daha doğrusu küresel bir savaşın Allah göstermesin tehlikeli sinyallerini verecek olan bir takım hamleler yapan İsrail'in yaptığı işler coğrafyamızda, ülkemizin içinde bulunduğu coğrafyada ülkemiz yönetiminin hassasiyetlerini giderek arttırdı. Bizler bunun bilincindeyiz ve bunun bilincinde yerel yönetimler olarak belediyelerimiz, yani merkezi hükümetimiz gecesi gündüzü olmaksızın gece gündüz koşuyor ve bunun gereklerini yapıyor. Ama size çok samimi bir şey söyleyeceğim. Muhalefet bu hassasiyeti, dünyada olup biten bu olayların ülkemize yansıyan bu boyutunu, ekonomiden sosyal hayata kadar ve hayatın her kesitine kadar yansıyan bu biraz önce söylediğim olaylar dizisinin ülkemize yansıyan boyutunu adeta hiçe sayarak sorumsuzca, hatta sorumlu siyaset değil de sorumlu siyaset yaparak, hatta sorumlu siyaseti daha da bir adım daha öteleyerek, bir adım daha ileri geçerek eylemli siyasete döndürdüklerini görüyoruz. Bu eylemli siyaset de yeni moda oldu. İşte meclisin girişinde, komisyon çalışmalarının girişinde bir İçişleri Bakanımızı engellemeye çalışıyorlar. İşte ne bileyim ben atanan, siz söyleyin, kayyum atanan bir belediyeye giderek orada eylem yapıyorlar. Başka tür eylemlerle birlikte siyaseti sorunlu olmaktan da öteye çıkararak eylemli, eylem yapan, adeta daha çatışmalı bir ortama ülkenin içerisindeki suhuneti dönüştürmeye çalışan bir tavır içerisindeler. Bu da sorumsuzluk örneğinin bundan daha güzel bir ifadesi olamaz diye düşünüyorum. Belediyelerde enteresan işler yapıyorlar. Belediyelerde olanı biteni hep beraber görüyoruz, duyuyoruz. Ne bileyim ben Ankara Belediyesi'nde, İstanbul Belediyesi'nde yapılan, dünyamızda olup biten bu kadar önemli olayların olduğu bir ortamda ya biraz aklımızı başımıza alalım. Dünyadaki gelişmeler çok insanlık alemini tehdit eder boyuta gelmiş olan olaylarda sorumluluk taşıyan, suhuneti, uhuvveti ve nezaketi koruyan bir psikoloji içerisinde olalım demiyorlar da efendim inanılmaz paralar harcayarak konserler yapıyorlar. İnanılmaz paralar harcayarak konser yapmak kötü bir şey değil, bir kültürel faaliyet. Ama konser yapmak için harcadıkları paralar, konser organizasyonunun tesislerinin kurulması ile ilgili olaylarda kime ne kadar paralar verdikleri, hangi parayla hangi israfları ne boyutta yaptıkları tarif edilmeyecek boyutta bir yönetim anlayışı sergiliyorlar.
Peki biz ne yapıyoruz? Biz gecemizi gündüzümüze katmış bütün AK Partili belediyelerimiz, büyük şehirler, iller, ilçeler, bizler gecemiz gündüzümüz yok milletvekillerimizle birlikte şehirlerimize biz nasıl hizmet yapabiliriz? Nasıl daha fazla katkı verebiliriz? Nasıl daha fazla şehirlerimizin, insanımızın ihtiyacını karşılayacak olan, onlara yarınla ilgili güvenceleri, çocuklarının yarın ile ilgili güvenceleri nasıl daha güçlü hale getiririz? Bunun mücadelesini veriyoruz. Bugünkü toplantıda öz itibariyle arkadaşlar bu değerlendirmeleri yapmak üzereydi. Ben değerli basın mensuplarımıza bu duygu ve düşüncelerimizi Manisalı hemşerilerimize aktarma fırsatı bana verdikleri için çok teşekkür ediyorum. Siz değerli arkadaşlarımı da toplantımızı devam ettirmek üzere sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.